Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Zula oynuyoruz. Dediğim gibi en geç salı günü gelir demiştim. İşte görüyorsunuz geldi video. Şimdi ben size demiştim. Ne demiştim? Dedim size, dedim kasaları açacağız dedim. Şöyle göstereyim şurayı, setleri. Kasaları açacağız dedim. Evet, bugün açacağız. Desteleri şöyle göstereyim. 14 tane platin. 14 tane platin. 4, 7 tane süper platin. 3 tane altın, 4 tane de gümüş var. Kasalara bakarsak da 6 tane efsanevi kasım kasası var. Bir tane süper aralık kasası var. 2 tane semt kasası var. Bir tane mahalle kasası var. 3 tane de kasım kasası var. Söylerken yoruldum. Karakterlerimiz falan filan onlar yok. Silahları da şöyle göstereyim. Yanımda da Ramazan var.
Nasılsınız gençler?
Sizlerle beraber kasaları açacağız. Kasaları açacağız. Desteleri açacağız. Bakalım neler çıkacak. O zaman başlayalım hadi artık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Platin desteğiyle başlıyoruz derken efsane.
Efsane geldi.
Uy!
Oo, Kar 98.
Oha! Gençler çok hızlı bir başlangıç. OGA 3'e çok güzel
Aa, Kar 98'e gümüş geldi.
Çok güzel bir dürbün çıktı.
Aynen.
Yeni çıkanları böyle göstereceğiz videodan sonra. Hadi bakalım. Bunu da açtık.
Aynen. Güzel çıkanları.
Hop, bundan bir şey çıkmadı.
Çok güzel bir şeyler çıkmadı.
Tamam, hiç yoktan iyi güzel bir şeyler çıkmadı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Oy, destansı.
Destansı çıktı. Scout'a lazer verdi.
Suku.
Oha. Gençler oyunda destansının üstü Roger var.
Oha.
Roger bunlardan çıkmıyor. Bunlardan en fazla destansı çıkıyor. Destansı da en iyisi. Vay be, destansı çıktı. Ay, efsane sonuncuya gitti ya. Gençler sonuncuyu böyle alamıyoruz.
Efsane.
Tamam, şimdi Ramazan açsın. Aç Ramazan. Aa, efsane.
Aa, efsane.
Hadi güzel bir şey. Uy! Groza'ya zehir yeşil alev değiştirici verdi.
Groza.
Tamam, çok güzel. Hadi yine bir efsane.
Efsane.
Yine bir efsane, bakalım ne verecek.
Bu efsane, efsane.
Oy!
Sukut.
Korkuyor sen. Of, çok iyi.
Neler çıkarıyorum ben.
Tamam Ramazan, hadi bundan da efsane yok.
Hadi be.
O kadar da değil.
Güzeldi.
Tamam. Hayır da şimdi başka bir şey açalım. Gümüş açalım, gümüş. Gümüşten güzel şeyler çıkmıyor gençler.
Tamam. En fazla nadir gibi şeyler.
Nadir
En fazla şey çıkıyor.
Tamam, güzel bir desen çıktı.
Nar çıktı.
Güzel şeyler çıkmıyor gümüşten, o yüzden hızlı hızlı açalım.
En fazla efsane çıkıyor. Diyebilirim.
Yaygın en kötüsü, onu da söyleyeyim.
Aynen.
Efsane de çıkmıyor ki gümüşten. Nadir çıkıyor en fazla. Yaygın, seyrek, nadir. Ondan sonra bir şey daha vardı ya. Bir şey daha var. Ondan sonra efsanevi. Sonra destansı. Destansıdan sonra Roger var. Tamam, altınları açalım. En iyileri süper platin ama efsane vermiyor biliyor bazen süper platinden. Uy, Glock 18'e güzel bir tane jel verdi.
Hadi bakalım. Bunları şu an öylesine açıyoruz. Bu da altın. Altından da çok güzel şeyler çıkmıyor.
Zaten önemli olan şeyler kasalar.
Aynen, en önemlileri kasalar. Ay.
Kasalarda sınırsız silah çıkabiliyor arkadaşlar.
Al. Aynen, sınırsız silah çıkabiliyor. Altından efsanevi çıkarmak zordur. Biz de sonuncusuna denk geldik. Tamam, şimdi platinleri açalım. Hadi.
Destansı ya.
Ay.
140 şey istiyor. Oy 290.
290. Şey destansı sonuncu şeyde çıkanı biz alamıyoruz. ZA verirsek alabiliyoruz. O da para.
O da para.
Yani ZA'da para demek gibi bir şey. Hadi bir efsane ver. Ya gene destansı oraya verdi ya.
Ya yine mi destansı? En başa ver destansı ya hadi. Hadi verirsin hadi. Oo. Bu çöp.
Tamam, bu güzel değildi. Bundan güzel bir şey çıkmadı.
Bu çöp.
Bunu çöp diyebiliriz. Tamam Ramazan aç. Hadi bakalım.
Açıyorum.
Hadi efsane yok.
Yok gelmedi.
Nadir çıktı. Tamam.
Tamam.
Devam edelim. Tamam, bir şey yok.
Tamam.
Aç. Hadi güzel bir şey çıksın.
Hadi destansı. Hadi.
Hadi de efsane.
Efsane.
Tamam efsane.
İdare eder.
Leon bir Osmanlı mor lazer.
Leon 1.
Tamam, güzel bir şey çıktı. Lazer önemli AWP'lerde.
Hadi efsane hadi be.
Tamam, bir şey yok bunda. Güzel değildi bu. Tamam, süper platinler kaldı. Aç süper platinleri. Hadi güzel bir şey çıksın. Bakın süper platinden daha...
Aa Glock. Ay yok.
Aa, kaplan çıktı o güzel. Hadi devam edelim.
Kaplan severim.
Ben de severim kaplanı.
Severiz.
Hadi bir destansı efsane verdi.
Efsane. Olgu verdi. Glock'u verdi.
Leon 1'e
Leon 1'e verdi. Of of.
Leon 1'e Vendetta Atlantis Susturu çok güzel bir şey verdi gençler. O çok güzel bir şey. O bayağı şerif.
Efsane.
Süper Platin'den efsane çoğu zaman gelir.
Oo. A.
Fatih'e verdi. Güzel bir şey değil o.
A.
Tamam. Çoğu zaman efsane geliyor zaten Süper Platin'den de.
O efsane.
Destansı istiyoruz. Tamam efsane. Mehmetçik vuruyor.
Mehmetçik Pro.
Oo, M468'e gümüş desen geldi. Ben gümüş ve safirdi falan onları seviyorum.
Kar 98'e gelmişti ya gümüş desen. En başta.
Hadi. Desert Eagle Osmanlı mor. Güzel. M4 A1'e de gümüş. Güzel şeyler çıkmaya devam ediyor. Bakın güzel dedik, bu çıktı, gördünüz mü?
Hadi be. Çöp çıktı. Çöp çıktı.
Bunu çıkarmak çok zor bir şey yani.
Oh. Abi Olga bir sürü şeyler çıktı.
Aynen. Hadi bakın gençler, böyle çıkması çok zor yani. Daha çok efsane çıkıyor bunlardan. Evet, bitti.
Tamam. Şimdi asıl şeyleri geçtik.
6 tane bakalım kaç kasa var. 1, 7, 2, 9, 12. Tamam, onu sen açarsın. 13 tane kasamız var. Şimdi hangisinden başlayalım? Süper Aralık kasasından başlayalım. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uy, tamam. Çok güzel.
Açalım.
Transform garnitürü.
En son açalım onları, öl çıkanları.
Aynen. Kasım kasası açıyoruz şimdi. Aç. Kasım kasasından çok iyi şeyler çıkmıyor. Oo, Tommy Gun çıktı.
Tamam.
Tamam güzel. Aç aç.
Aha, XP arttırıcı, bu çok güzel. Ver bunu da ben açayım. Hadi güzel bir şey.
Hadi bakalım.
Oy, Mehmetçik Pro.
Mehmetçik Pro bir günlük.
Tamam, çok güzel. Mahalle kasası açıyoruz şimdi.
Uy, 100.000.
10.000.
100.000 Zula parası. Oha.
Oha!
<laughs> Bana da çıksın, bana da.
Oo, 100.000 ZP verdi. 117.000 ZP'm oldu. Zula parası çok önemli. Şimdi sıra semt kasasında. En son efsane kasım kasasını açacağız.
Allah. He.
Semt kasasını aç. Hadi güzel bir şey. 3000 XP. Tamam, çok güzel.
Bir daha açalım.
Hadi yine XP çıksın. Hadi yüksek bir XP. Oo, hızlı doldurma.
Aa bak bu da güzel.
Tamam, dur dur.
Çok güzel bu da. 3 tane sen aç, 3 tane ben açayım.
Şuradan ekstramızı takalım. Tamam. 6 tane var. 3 tanesini ben açacağım. Hadi Atlantis garantili deste, tamam.
1.
Desen garantili. Hadi. Güzel bir şey. Bir günlük hızlı silah çıkarma, tamam.
Güzel bu da.
Atlantis çıkarma garantili deste, tamam. Çıkartmaymış. Çıkartma güzel değil ama neyse. Tamam, aç Ramazan.
Çıkartmalar da şey kilseyiciye çıkıyor ya.
Evet. Neon alt.
Uy.
Oo, alt eklenti neon, tamam güzel. Atlantis desen garantili. Tamam. Hızlı silah çıkartma. Tamam, güzel şeyler çıktı. Tamamdır.
Tamam, şimdi destelere gidelim.
Şimdi desteler var, hadi bakalım.
Desteler çok güzel.
Transform garantili deste. Bu destansı mıydı? Yani destansıydı.
Uy!
Dur, garantili zaten.
Uy! Leon 1.
Leon 1'de benim bir tane bile desenim yoktu. Çok güzel oldu bu. Hadi bakalım. Atlantis garantili deste. iki tane desen garantili. Sadece desen verecek. Bakalım Atlantis desen neyi veriyor?
Efsane.
Groza Atlantis.
Uy!
Üf, ateş. Çok çok iyi, çok iyi.
Ateş ateş. Uf uf uf.
Ramazan sen aç şimdi bir tane de. Hadi kime verecek? Groza'ya vermesin bu sefer. XCRL'en.
Seyirci.
Tamam, idare eder. Onu da kullanıyoruz arada. At bakayım. Çıkarma. Hadi kilseyci çıksın.
Kimseci Mehmetçik Pro.
Mehmetçik buraya. Atlantis çok güzel. Tamam, onu da ben açayım.
Ben açayım ben.
Tamam aç. Neon 6, Neon 6 garanti.
Efsane verdi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Sukut.
Sukut.
Ama o vardı zaten.
Aynen aynen.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Tamam, şimdi özelleştirmelerimize bakalım.
Oraya git bir ya, bir oha.
Şimdi yeni çıkardıklarımızdan biri bu. Bunu çıkarmıştık. Ben normalde bunu kullanıyorum. Bunu kullanmaya devam ederim. Bazen gümüş de kullanırım. Buna bir şey çıkarmadık. Leon 1'e bu çıktı.
Leon 1'e uf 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 mis gibi.
Bu çıktı. Bu ikisi Leon 1'e çıktı.
Oy.
Leon 1 çok iyi oldu. Şöyle görelim. Başka aa, yok, bunlar çıkmadı. Onlar vardı zaten. Evet, bu var.
En öndeki çıktı. O ikisi de çıktı.
Az önce bu Osmanlı mor şey çıktı. Güzel bu da. Bundan bir şey çıkmamış.
Aa şu çıktı.
Mekatronik anahtarlık var. O çıkmamıştı. O vardı zaten.
Tamam mı?
Çok güzel oldu. Buna bir şey çıkmadı. Sukuta Türkiye desen çıktı.
Sukut Türkiye. Ben aç çıkarttım onu.
Aynen, Ramazan çıkardı. Zaten Galaktik vardı. Şimdi Galaktik varken Türkiye'yi kullanır mıyım? Kullanırım. Şuraya Stil 3'e, yani Stil 3'e Türkiye'yi koydum.
Türkiye çünkü Türkiye en az.
Stil 1'de Galaktik'imiz var. Dursun hala.
Tar 21'e bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
MP7'ye bir şey çıktı. Desen çıktı bir tane. Yok desen değil.
Yok, çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
Ne çıktı? Heh, bu çıktı, bu çıktı. Tamam. Kar 98'e bir şey şu çıktı. Gümüş.
Aynen.
Bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum.
Ben çok beğenmedim. Ben çok sevmiyorum.
Şuraya onu takacağım şöyle.
Abi birinci de öyle oldu.
Ha bir dakika, birincisi Beşiktaş, tamam. Galatasaraylıyım ama ben.
Ben de.
Neyse. Ha, Mehmetçik Pro.
İki tane şey.
Zaten hiç yoktu Mehmetçik Pro. Üstüne çıkardık. Kasadan bir günlük çıktı.
Şimdi bir de şeyler geldi bunun.
Şöyle Samuray da var. Çok güzel bir Mehmetçik Pro da var. Şöyle alt eklenti Cehennem mor bu.
Tamam.
Şunu takalım. Tamam.
Tamam.
Çok güzel bir Mehmetçik Pro'muz oldu. Tommy Gun onu da çıkardık az önce.
Vardı var. Bunu ben çıkardım.
Normalde yoktu. Normalde bende yoktu. Yeni çıktı.
Onda bir şey çıkmadı.
Colt'a bir şey çıkmadı. Colt'a bir şey çıkmadı. Şu yok.
Luke 17'ye çıktı ama.
Bu daha iyi. Bu daha iyi. Colt'a bir şey çıkmadı.
Bıçakla bu var kanka, şakacı.
Kelebeğe bir şey çıkmadı. AWP'ye bir şey çıkmadı.
AWP'yi
AWP zaten böyleydi.
nasıl lan?
Atlantis vardı. M468'e gümüş çıktı. Ama altın daha iyi bence. Altın efsanevi zaten.
Aynen. Aynen.
Başka bir şey çıkmadı mı? Mehmetçi'ye bir şey çıkmadı. XYRL'ye Atlantis çıktı. Bu varken zaten kullanmam o neonu. XYRL'de Quantum var, o yüzden kullanıyorum. Zaten çok da iyi bir silah değil. Ha, Scarlet'de bir şey çıkmadı. AK'ye bir şey çıkmadı. DSR'ye bir şey çıkmadı.
Olgu çıktı.
AUG'da benim üst eklentim hiç yoktu. Çok iyi olduk. Kabus eklenti oldu. Ön eklenti çıkmadı. Alt eklenti çıkmadı.
Bir iki tane de şey gelmişti abi.
Aksesuar çıkmadı. Birkaç tane desen çıktı.
Birkaç tane meğer bir sürü çıkmış.
Kaplan çıktı gençler. Bu yoktu. Ondan sonra
Elimdeki ne lan? Şu.
şu mu? Samuray mı? Bu da çıktı.
Ha sonra. Bir de bunu ben çıkarmıştım.
Bu ikisi vardı zaten. Ben bunu kullanıyorum. Tamam. UMP'ye bir şey çıkmadı. Crisis Vector'e bir şey çıkmadı. Çeyta bir şey çıkmadı. Bora'ya bir şey çıkmadı.
Ana burada şey varmış.
TRX'i sanırım aynen TRX'e bu çıktı.
Ana.
MPT'ye bir şey çıkmadı. MPT'ye çıksaydı iyi olurmuş ama.
Hmm.
MPT'ye bir şey çıkmadı. MPX buna bir şey çıkmadı.
Hmm.
Groza'ya Atlantis çıktı Groza'ya.
Groza'ya şey çıktı.
Daha ne olsun? Üstüne zehir.
Ha ne aslında?
Ya bu çok güzel oldu. Gençler daha bu sabah bu da yoktu. Bu da bu vardı. Hiçbiri yoktu. Bu sadece böyleydi. Bugün bir tane şey açtık. Bu çıktı. Sonra bu videoda da bunlar çıktı. Ben kesinlikle bu şekilde kullanacağım. Çok güzel bir silah oldu. Fenafal'a bir şey çıkmadı. Desert Eagle'a çıktı da küçük bir çıkartma çıktı. Ona bakmamıza gerek yok. Mataba'ya bir şey çıkmadı.
Glock 18'e
O Glock 18'e şey bir şey çıktı.
bir şey çıktı da ne çıktı?
Şey desenlere git bakayım, desenlerden bir şey çıktı.
Desenlerde aynen desenlerde şöyle bir desen çıktı. Önemli değil. Şöyle geçelim. Bunda yok. Bunlara bakmamıza gerek yok. Glock 17'ye gümüş çıktı.
Ya şu başka silahlarda olacaktı.
Hava tayfa bir şey çıkmadı. Bunlar tamam. Bunlara bakmasak da olur. Şunu da göstereyim. Sultan Kilisaycı varmış. Kaplan mı? Tabii ki de bu. Üst eklentimiz var. Tamam. Alt eklenti bu. Tamam. Geçelim bu silahı da. G36'yı da. Tam başka bir şey çıkmadı galiba. Zaten buradaki silahlar çıkmaz. Sanki efsanevi gördüm. Evet. <laughs> Terminator var burada destansı. Daha ne olsun. Tamam gençler, bu kadar.
Ana ama ne Leon 1'i, uf ne güzel şey çıktı ya.
Bunlar çıktı. Başka neler çıktı çantamıza bakalım.
Leon 1, Leon 1 oynarsın artık.
Aynen Leon 1'in böyle oldu. Çok iyi oldu. Oynuyorduk zaten. Bugün bu çıktı gençler ve bu ikisi çıktı. Bu ikisini de kullanırım Mehmetçik Pro.
Aşağıya bakayım, başka bir şey çıkmadı mı?
Mehmetçik Pro ile Tommy Gun çıktı silah olarak.
Ama bir de 100.000 ZP çıktı.
Bir de 100.000 ZP çıktı. O 100.000 ZP artık ne alırsam alırım bilmiyorum.
AK alırsın.
Sonra ekstralar çıktı. Hızlı doldurma falan.
Ya ben de istiyorum 100.000 ZP. Ben ne?
<laughs> O nasıl çıktı anlamadım valla.
Ben de istiyorum ya. Ben de istiyorum. Ben de ben.
Mehmetçik Pro güzel kullanırım Mehmetçik Pro'da. Şöyle setlerimiz doldu ama Kar 98 var. Tar 21. Şimdi Tar 21. Şimdi bunu kullanmam. 4'e bunu koy.
Dördü onu koy.
4'e bunu koy.
Onu da kullanmazsın zaten.
Tommy Gun'ı ben hiç sevmiyorum. Kullanmam.
Ben de sevmiyorum.
O yüzden koymuyorum. Zaten lazım değil. O yüzden kalsın orada. Güzel bir açılıştı. Bayağı güzel şeyler çıktı.
Bazıları kötüydü, bazıları efsaneydi. 100.000 ZP parası gibi.
100.000 ZP çıktı ya. Marketten bayağı bir şey alınabilir.
Silahlara girsene.
Dur bir dakika. Hangisini? Desteler, setler, ürünler. Ha. Gençler gelin şuradan şey alalım. Kayıp azaltıcı. %15 20.000 fiyatı var. Aldım.
Oha.
Çok pahalı ama kayıp azaltıyor işte. Bu lazım olur illa. O yüzden aldım. Ondan sonra
Bir de ağla al, ağla al.
tamam, şurada böyle spreyler var burada.
Ağla.
Hop bir tane de şundan alalım. Tamam, satın al bunu da. Bugün boyunca sınırsız. Tamam. Bunları kullanırız. Çok güzel bir video oldu. Gerçi benim açımdan <laughs> çok daha iyi olamazdı da. En iyisi bu oldu herhalde. Çok güzel bir video oldu. Neyse, güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.